Göksu Global, Antalya merkezli olarak faaliyet gösteren bir tarım teknolojileri şirketidir. Şirket, uzun yıllara dayanan zengin deneyimi ve dünya çapında birçok başarılı projeye imza atmış uzman ekibi ile dikkat çekmektedir. Şirket, tarım sektöründe geniş bir yelpazede hizmetler sunarak çiftçilere ve tarım profesyonellerine modern, verimli ve sürdürülebilir çözümler sunar. Sulama otomasyon sistemlerinden gübreleme otomasyonuna, projelendirme ve danışmanlık hizmetlerinden sera altyapı kurulumuna kadar birçok alanda uzmanlık sağlamaktadır. Göksu Global, tarım projelerinizin her aşamasında size rehberlik eder ve ihtiyaçlarınıza özel çözümler sunar. Sera altyapı kurulumları, iklim kontrol otomasyonları ve topraksız sera sistemleri gibi modern tarım uygulamaları ile çiftçilere daha verimli ve sürdürülebilir bir üretim ortamı oluşturma konusunda destek verir. Organik gübreler konusundaki uzmanlığı ile Göksu Global, doğaya saygılı ve çevre dostu tarım uygulamalarını teşvik eder. Antalya merkezli olarak faaliyet gösteren şirket, Türkiye'den öteye uzanan global bir etki alanına sahiptir. Göksu Global, inovasyon, teknoloji ve sürdürülebilirlik ilkelerini bir araya getirerek tarımın geleceğine şekil verir. Şirket, çiftçilere ve tarım sektöründeki paydaşlara daha yeşil, daha etkili ve daha verimli bir tarım geleceği için gerekli araçları sunar. Göksu Global, geleceğin tarımında öncü çözümler.